Bakın muhalefet eğer bir bütünlük sağlayamadı. Size bir örnek vereceğim. Bu örneği ben vermedim. Mimarlar Odası örneği. Çok dikkat çekici bir örnek. Şöyle bir başlık atabilirsin Ahmet. Mimarlar Odası örneğine dikkat çekiyoruz. Mimarlar Odası örneğine dikkat çekiyoruz. Tamam mı? Şimdi Ankara'da Mimarlar Odası seçimi vardı. Ondan sonra ve burada Mimarlar Odası seçiminde bu haber bu arada benim dikkatimi çekmedi. Bunu da söyleyeyim. Bu Hasan, özür dilerim. Doğan, ne Doğan yazar? Yalçın Doğan, özür dilerim. Yalçın abinin bir yazısı T24'te mutlaka okuyun. 11.600 üyesi varmış Mimarlar Odası Ankara'da. İşte sadece Ankara değil, çevrede 2-3 il daha buraya bağlıymış. 11.600 üye. Seçime sadece 2370 üye katılmış. Seçime, Mimarlar Odası'nın seçimine sadece 2370 üye katılmış. Bu seçim de geçtiğimiz hafta sonu yapıldı herhalde. %20 sadece sandığa gitmiş. 11.600 üye var. 2370'i gidiyor sandığa. Diğerleri orada burada geziyor. Bana ne ya filan diyen insan. Göbeğini kaşıyan tipler yani. Şimdi 3 tane şey var. Grup var. Demokrasi için Mimarlar Grubu, Demokratik Toplumcu Mimarlar Grubu ve Yenilikçi Mimarlar Grubu. Bu üçünden üçüncü olan Yenilikçi Mimarlar Grubu iktidar yanlısı. Dikkat edin. Yenilikçi Mimarlar Grubu iktidar yanlısı. Diğer ikisi, yani demokrasi için mimarlar ve demokratik toplumcu mimarlar, bunlar iktidar karşıtı, muhalefet diyebileceğimiz. İçinde sosyalisti var, solcusu var, ne bileyim işte merkez sağda olanı var. Ve bu üç grup giriyor. Şimdi ilk iki grup başlarında demokrasi ve demokratik olan bu gruplar tabii anlaşamıyorlar. Anlaşamadık. Zaten oyunu veren insan sayısı da 2370. Yenilikçi Mimarlar Grubu, iktidara yakın olan Mimarlar Grubu 1013 oyla seçiliyor. Aslında bu ikisi, bir ve ikinci gruplar birleşse, ortak müştereklerde anlaşabilseler, iktidarın ele geçirme politikalarından biri olan, sivil toplum kuruluşlarını ele geçirme politikalarından biri olan bu olayın önüne geçmiş olacaklar. Yani 1200 küsür oy birden 1300 küsür oya sahip olacaklar ve Yenilikçi Mimarlar Grubu ipi göğüsleyemeyecek. İşte bu Mimarlar Grubu örneğinden seçime gitmek gerekiyor. Şu anda yaşanmakta olan da bu. Bir tarafta iktidar tarafı var ama güçlü, dağılmamış bir ittifak tarafı. Yeniden Refah sadece oranın dışında kaldı. Tamam mı? Karşılarında da artık bir bütünlük sergilemeyen bir muhalefet grubu var. Yani dağılmış, tarumar olmuş CHP'si, İYİ Partisi, Geleceği, Devası, Saadet'i, Zafer'i tamamen ayrılmış, kendi başlarına hareket eden bir muhalefet grubu. İşte burada eğer mimarlar grubunda o iki mimar grubu toplumsal mutabakatı tabanda sağlayabilselerdi, hırslarından, kişisel hırslarından arınabilselerdi, mevki değil, hayır ülkeyi, Ankara'yı ve çevre illerin mimarisini düşünüyoruz, ranta karşı mücadele ediyoruz felsefesiyle hareket etselerdi, bu odayı kaptırmazlardı. Ya kendi düşen ağlamaz. Şimdi burada da siyasette de artık belki de bu toplumsal mutabakat eğer tabanda sağlanamazsa, her bir seçmen gidip işte iktidara karşı kendi partisinin adayına oy verecek olursa veya sandığa küsecek olursa biz tamamıyla bu zihniyet, Erdoğan yönetim zihniyetini hem merkezde hem de belediyelerde yaşamış olacağız. Karar sizin. İyi yaşayanlar olur, iyi yaşayamayanlar olur. Hayatını idame ettirecekler mutlaka olur ama karar sizin. Bu kıssadan ise ne ders çıkartmak gerekiyor? Bir, sandığa gitmek gerekiyor. İki, gerçekten iktidarın bu zararlı zihniyetine karşı, bizi dibe çeken zihniyetine, yoksullaştıran, fakirleştiren, ötekileştiren zihniyetine karşı toplumsal bir mutabakatı eğer tabanda sağlayabilirlerse, yani iktidarla mücadele edebilecek hangi partiden olursa olsun ama muhalefet tarafında kazanabilecek adaya verebilmek bence önemli. Ha, bunu yaparsınız, yapmazsınız. Sizin bileceğiniz. Ona ben bir şey diyemem. İstediğiniz partiye de verin oyunuzu. Ona da hiçbir şey diyemem. Ama işte bu Mimarlar Odası örneği aslında çok çarpıcı bir örnek. Teşekkür ediyorum. Özlem Akpiknik. Akpiknik mi? Akpirinç. <laughs> Göz bozuk olunca böyle olur. 10 euroluk bir destekte bulundu. Teşekkür ediyorum. Sizin gibi gazeteciler hep var olsun. Tarafsız ve eşitlik anlayışıyla ilerleyen ve ardından gelenlere örnek olan bir gazeteci. Teşekkür ederim. Sağ olun. Fatih Bey, Ersoy Gümüş diyor ki Fatih Bey, Erdoğan Ankara'dan umudunu kesmiş görünüyor. Vallahi Ankara hiç gündeminde yok. Evet bak hiç değinmiyor Mansur Yavaş'a filan. Hiç değinmiyor. Çünkü Ankara'yı kaybedilmiş mi görüyor acaba? Bilmiyorum tabii ki. Muhtemelen öyle görüyor olabilir. Ama burada İmamoğlu çok önemli. İstanbul önemli. Evet, İstanbul'a verilen desteğin onda biri yok. İstanbul'u çok önemli. Çünkü İstanbul'da büyük rant var. Hem büyük rant var hem de tarikatlara oluk oluk paralar gidecek. Vakıflara oluk oluk paralar gidecek. Bizim paralarımız saçılacak. Fatih Bey, Ahmet Bey sen tabii Kanal İstanbul var. O da raftan inecek. Fatih Bey, Ahmet Bey sen vergini ver. Veya işte Ersoy Bey, Şelale Hanım siz verginizi verin. Merak etmeyin ya, biz tarikatlara akıtıyoruz onları. Ve ben paramın hesabını yapamayacağım. En azından şimdi bu başka belediyelerde olduğu zaman tarikatlara, marikatlara, cemaatlere falan akıtmıyorlar. Mesela İzmir'de gelsin o bağımsız aday <laughs> HD. Ne zamanki logosunu kullanacak ben de o zaman onun ismiyle hitap edeceğim. <laughs> Bizi saf yerine koyuyor. Bak gelsin var ya Üçüncü gününde tarikatlara ve vakıflara, dini vakıflara oluk oluk akılacak, paralar akıtılacak. Dün soru soruluyor bağımsız aday HD'ye İzmir'de. Böyle bir aday var yani. Ondan şansı yok da. Ondan sonra diyorlar ki ya içkiyi yasaklayacak mısınız? O da diyor ki ya ben diyor belediye başkanı oldum. Ben müftülük yapmayacağım ki. Peki Sayın HD, müftülük böyle bir karar alacak olsa sen belediye başkanı olarak direnecek misin? Yani olayı alkole de indirgemek istemiyorum da. Yani maalesef onlar ön plana çıkıyor ama kesinlikle bu olaya da indirgemek istemiyorum olayı. İzmir olayını veya İzmirliler çok alkolik adamlar ya onların oy veya sandığa gitme dediğini sadece alkol kullanıp, hayır öyle bir şey yok. Sadece bu çok ön plana çıktığı için ben dile getiriyorum. Sorulan sorulardan bir tanesi o kişiye. AK Parti'nin adayı tabii ki. Ondan sonra ya diyorlar ya alkole yasak getirecek misiniz? Ben diyor Büyükşehir Belediye Başkanı olmak için yarışıyorum diyor. Müftü olmak için değil. Benim de aklıma o soru geldi direkt. Müftü böyle bir yasak koyarsa siz ne direnecek misiniz? Yoksa müftülük bu yasağı koydu ben de uymak zorunda mıyım diyeceksiniz diye. İşte böyle bir beyin fırtınası yapıyoruz. Evet.